Merhaba arkadaşlar. AYT Matematik 345 yayınlarında trigonometride 7. testteyiz. Birinci soruyla başlayalım. AF, FE ve EC arasında şöyle bir oran verilmiş. Oranları şöyle eşitlediğimiz zaman burası 1, burası 5, burası 2. Yani 10'da eşitliyoruz arkadaşlar. O zaman kaça ihtiyacı var diye yazdık. Şurası 1 oldu. Şurası 5 oldu. Şurası 2 oldu. Şimdi arkadaşlar şuradan bir dik indiğiniz zaman eşkenar dörtgen olduğu için bunlar iki eş parçaya bölecek. Şu diki biraz daha uzatırsak Y için de iki eş parçaya bölecek. Şimdi böldüğünüz uzunluk 8 arkadaşlar. Bakın şu uzunluk 8. Kat yazmanıza gerek yok. 8'i iki parçaya bölersek şurası 4 olur. O zaman 1'i kullandığımız için şuraya bir 3 kalacak. Şu oranla şurası 3 değil de katı çıkardı arkadaşlar. Genel olarak 3, 6, 9 gibi. Ona göre oranlayabilirdik. Sayıları değiştirebilirdik. Onu da unutmayın. Burada 3 direkt geldi. Şimdi burası 3. O zaman hipotenüs kök 13. Kök 13'ün karesi 13. Burası 9. 9'da 13'ten 9 çıkarsa 4. 4'ün köklü hali 2 diye yazdık. Şimdi burasıyla şu uzunluk aynı arkadaşlar. Burası da 2 olur. Şöyle bir silelim arkadaşlar. Şimdi y'ye geçtik. Şimdi şurası 2. Şurası 2. Şimdi arkadaşlar şu uzunlukla şu uzunluk eşit. Niye? Eşkenar dörtgenden dolayı 2 2 diye ayrılır. Yani şu çizdiğimiz köşegen iki eş parçaya bölünür kendi arasında. 2 2, o zaman burası 2 kök 2 olur arkadaşlar. Sinüs y soruluyor. Karşı bölü komşu 2 bölü 2 kök 2. Sadeleştirirsek kök 2 1 kök 2, o da bize Ceyhan'a götürür. Arkadaşlar S gördüğümüz yere sinüs, C gördüğümüz yere kos yazacağız. Yazalım. Sinüs 4 alfa eksi kosinüs 4 alfa eksi 2 sin alfa sin kare alfa eksi 1. Şimdi şu iki kare farkından arkadaşlar sin kare alfa eksi kos kare alfa sin kare, tabi yanında da bir yer kalmadığı için biz şöyle alta yazdık. Kos kare alfa. Şurası 1 olduğu için denklemden çıkarttık arkadaşlar. Şöyle şuraları bir temizleyelim. Şurası sin kare alfa arkadaşlar. Sin kare alfa eksi 2 sin kare alfa ne olur arkadaşlar? Eksi eksi sin kare alfa kos kare alfa, şöyle yazalım arkadaşlar. Kos kare alfayı da kos 4 alfa eksi 1. Şimdi arkadaşlar şöyle gösterirsek kos kare alfanın yerine de biz nasıl bir ifade yazabiliriz? Onu bulalım hemen. Şöyle yapalım. 1'i ekleyelim ya da çıkartalım dedik ama şöyle bir şey, pardon, şurası Pardon arkadaşlar. Cos kare alfaydı. Yanlışlıkla ikisini şöyle yaptık. Şimdi arkadaşlar şurada dikkat ederseniz şunu eksi parantezine aldığınız zaman 4'ü yanlışlıkla 2 yazdık arkadaşlar. Şunu açtığımızı unuttuk. Sin kare alfa artı cos kare alfa olur. Şunu eksi parantez. Bu zaten 1. Eksi 1 burada var. Bir tane de eksi 1 burada var. Toplarsanız sizi eksi 2'ye götürür arkadaşlar. Üçüncü soru arkadaşlar bölge dağıtmadır. Mesela kosinüs 195. Kaçıncı bölge? Üçüncü bölge. Kosinüs üçüncü bölgede ne alıyordu arkadaşlar? Bütün sınıf kara tahtada coşar. Burada üçüncü bölge sadece kotanjant ve tanjant artıydı. O zaman kosinüs eksili olacak. Eksisini aldı. 180 çıkarırsak kos ne olur? 15 olur. Geldik buraya. Sinüs 105. İkinci bölge. İkinci bölgede sinüs artılı. Şimdi burada şuna uygun olsun diye 90'dan çıkarıyoruz. 90'dan çıkarttığımız için ne alacak arkadaşlar? İsim değiştirecek. Yani cos 15 olacak. Tamam. İşlemin eksisi var. Onu attık. Yukarısı o zaman eksi 2 cos 15 oldu. Aşağıya geçtiğimiz zaman sinüs 345 kaçıncı bölge? Dördüncü bölge. Orada sadece kosinüs artılı. O zaman sinüs 345 buradan da 360'tan çıkarırsak sinüs 15 yapar ama eksili olur. Dördüncü bölgeden geldiği için eksiler artı olur. Şurasını bizi nereye götürür? Kotanjant 15'e götürür. Hemen bir şöyle bir üçgen çizdik. Şurası 15 derece dedik. Şuraya ne diyeceğiz arkadaşlar? X bölü 1 kosinüs komşu bölü hipotenüs. Burası 1 eksi x kare bölü kök içinde. Bize ne lazım? Kotanjant lazım. Komşu bölü karşı 1 eksi x kare. Bu cevabımız oluyor. Tabii bir de kendi işlemin ikisi var. Şunu yazdık. Bizi burada Edirne'ye götürdü. Dördüncü soruya geçtiğimizde arkadaşlar. Şimdi burada kosinüs yani şeyi nasıl kullanacağız? Mutlak değer. Arkadaşlar şurayı ne yaparsanız yapın pozitiftir. Yani bu her halükarda pozitif çıkar. Burada ise şimdi kosinüs şey olmuyor ki arkadaşlar, 1 bölü 2, 1 bölü 3 ne yaparsanız yapın eksili çıkıyor. Sadece şeyde 1 olduğu zaman aynı çıkıyor. O da zaten sayısal olarak o ifade. Yani burası şu an eksili bir ifade. O zaman bu eksiyle çarpılarak çıkar. Biz bunu şöyle anlatıyorduk arkadaşlar. İhtiyacı var mı yok mu? Varsa eksiyle çarpıyoruz, yoksa karışmıyoruz. Kosinüsler gider, 1 1 daha bizi 2'ye götürür. Trigon yani mutlak değer konusunda orayı biraz daha detaylı anlatacağız. Beşinci soruya geçtiğimizde arkadaşlar hemen burada şuradan bir çizgi çizdik arkadaşlar. Şuradan bakın şöyle çizdik. Çizemedik.
Şuradan şöyle bir hafif çizgi çiziyoruz. Çizdik. Şurası 20, şurası 20, şurası 40 olur arkadaşlar. Ya da 20'nin gördüğü 40'tır. Buranın gördüğü 40'tır diyebilirsiniz. 40'ı gördük. Şimdi arkadaşlar biraz soruyu büyütelim. Şöyle bir elimizde şöyle biraz büyütelim. Şurayı gösterelim. Şurası 40. Tamam. Şurası x sorulan. Şunun tamamı 1 zaten. O zaman burası 1 eksi x. Şurası da 1. Şimdi 1 eksi x ve 1'i kullanacak bir ifade lazım. Ne? Yani komşu bölü hipotenüs. Yani bizi kosinüse götürüyor. 1 eksi x bölü 1. 1 yazmamıza gerek yok. Bize x lazım. O zaman eksi x ile cos x'i yer değiştirelim. 1 eksi cos 40 olacak. O da bizi cevap olarak Ceyhan'a götürür arkadaşlar. Burada birbirine uygun bir sadeleştirme ya da toplama bir şeyler bulmamız lazım 6. soruda. Arkadaşlar şimdi mesela kosinüs 161 ile kosinüs 119 şöyle anlatalım. Burada dikkatimi çeken ikisinin toplamı 180 ediyor. Şimdi şunu da yazalım. Mesela kosinüs 50 eşittir kosinüs 130 olur ama eksili olur birisi. Mantık bu. Yani kosinüs 50 ile birbirlerini 180'e tamamlayan sinüs hariç diğer açılar aynı olur. Yani kosinüs A ise bu eksi A olur. Birbirlerini götürür. Birbirlerini 180'e tamamlayan açılarda. Gitti, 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 gitti. En son şurada bir cos 89 ile cos 91 kaldı. Yani şey kaldı derken bunu değerlendirelim. Burası da gitti. En son cos 90 var. Cos 90 da sayısal olarak 0 eşit. Bu da gitti. Elimizde sadece cos 60 kaldı. O da 1 bölü 2 eşittir. Şu cos 50, cos 130 benzetmesi sizin için yeterlidir arkadaşlar. Ben bunu görünce arkadaşlar hemen şuradan bir dik çizerim. Bakın şöyle 45'e 45 bir ikizkenar oluştururum. O zaman buraya 20 kök 2 olur. Burada 20 kök 2 olur. Bura 10 kök 2 olur. Bunların ikisinin karelerini aldığınız zaman şurası 800. Şurası 200 eşittir x kare. X kare eşittir 1000. Her iki tarafın kökünü alırsanız sizi 10 kök 10'a götürür. 8. soruya geçtiğimizde arkadaşlar şöyle gösterelim. Şurada arkadaşlar hemen bir çembere teğet bir yer varsa şöyle bir doğru çizersiniz. Burada çünkü bir ne oluşur? Dik oluşur. TT bir doğru çizdiğiniz zaman arkadaşlar. Şimdi burasına biz sayı verelim. Mesela çemberin yarıçapı 1 olsa şurada 1 olur. Diyor ki E noktası DC'nin ortası. O zaman burada mecburen 1 olur. Şimdi bura x. Şura nedir arkadaşlar? 90 eksi x. Şura nedir? X'tir. Tamam. X ile gidelim. Kotanjant x neydi arkadaşlar?
Şurayı da bulmamız gerekiyor. Yani şey olduğu için komşu bölü karşı lazım. 2, 4'ün karesi, 2'nin karesi 4, 4'ten 1 çıktı 3. Şurası kök 3. Komşu bölü karşı, yani 1 bölü kök 3 arıyoruz. Bu da bizi nereye götürür? Adana'ya götürür. Verelim 9. soru. Arkadaşlar esas periyot kelime olarak da şudur. Tekrar eden yer demektir. Bakın tekrara başladığı yer. Bak geliyor şurada. Bundan sonra tekrar ediyor kendini. Tekrara başladığı yer, yani ne zaman periyotlar aynı aynı gidiyor. Şuradan bakın, yani her pi bölü 2 burası. Şurada pi bölü 2, yani pi'lik alan her pi'de kendini tekrar ediyor. Esas periyot budur arkadaşlar. Pi. Şimdi 10. soruda bir kosinüs teoremi kullanmayı göreceksiniz. Kosinüs teoremi neydi arkadaşlar? Şöyle yapalım. Şu açıyla şu açı aynı, ters açı. Yani buradaki kosinüs neyse buradaki kosinüs odur. Kosinüs teoremi neydi? Kosinüsün karşısındaki kenarın karesi eşittir 10'un karesi artı 7'nin karesi eksi 2 çarpı 7 çarpı 10 çarpı kos alfa. Kos alfa nedir? Kos alfayı şöyle şurada yazalım arkadaşlar. Komşu bölü hipotenüs 2 bölü 5 yerleştirelim. 100 artı 49 eksi 140 çarpı 2 bölü 5 sadeleştirdik. Burası 28 yapar. 2 ile çarptık 56. Şurası kaç yaptı? 149. Çıkarttığınız zaman 149'dan 56'yı sizi 93'e götürür. Tabii ki köklü hali lazım bize. Bunu da unutmayalım. Şöyle silelim. Hemen diğer soruya bir atlayalım. Geçelim. Şimdi arkadaşlar şu soruda bakın burası alfa. Şöyle çizersek, şuradan bir çizgi çizersek. Şimdi çapı 2 ise aslında bir yarıçapı 1'dir. Yani bu üçgen yine bir birim çemberdir. Onu unutmayın. Çizemedik. Şöyle yapalım. Gösterelim arkadaşlar. Şimdi şurası EC'yi arıyoruz arkadaşlar. Şuradan bir çizgi çizdik. Burası 1 zaten. Şurası A. Şimdi burası 2A görüyor. O zaman burası da 2A'dır. 2A diye yazalım. EC'ye X diyelim. Şuraya 2A arkadaşlar, biraz kötü yazdık. Şimdi X ile 1'i birleştiren şey ne? Karşı bölü komşu. Yani sinüs 2A eşittir X bölü 1. 1 yazmaya gerek yok. Sinüs yani X'e 2A diyebiliriz. Öyle bir şıkkımız var mı? Yoksa ona göre değiştireceğiz. Evet varmış. O da bizi Denizli'ye götürür. Şimdi aralarında bir bağlantı kurmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Onu unutmayın. Yani en uygun hangileri olur ona bakıyoruz. Gösterelim.
Burası 2. Bakın arkadaşlar şu küçük üçgenle şu büyük üçgenin şu A'sı aynı yer. Aynıysa o zaman ikisine de bir kosinüs teoremi uygularsak küçükte bulduğumuz kosinüs teoremindeki A ile büyüğe uygulamamız yeterlidir. Yani şurayı şöyle yapayım. Kök 2'nin karesi 2 eşittir. 2'nin karesi artı 1'in karesi eksi 2 çarpı 2 çarpı 1 kosinüs A. Şurası 4, 5. Karşıya attık eksi 3. Şurası kaç arkadaşlar? 4. Eksi 4'ü karşıya attık. Kosinüs A oldu. Şu eksiler gider. 3 bölü 4. Şimdi kosinüs A'yı 3 bölü 4 diye bulduk. Şimdi kosinüs A'yı 3 bölü 4 büyük üçgene baktığımızda burası 6, burası 4. Yani x kare eşittir 6'nın karesi artı 4'ün karesi eksi 2 çarpı 6 çarpı 4 3 bölü 4. Sadeleştirdik. 1 30 36, burası 16 52. Çarptığımız zaman 12 36 çıkarttığımız zaman 16 yapar. X kare eşittir 16. Hangi sayının karesi 16'dır? 4'ün karesi arkadaşlar. O da bizi 4'e götürür. Cevabımız da 4 olur. Hemen burada sinüs teoremi uygularsak. Ne demek sinüs teoremi? Sin 30 bölü 4, yani açıların karşısındaki kenarları yani açının sinüslü açısı bölü kenar, sinüs şu söyleyemedim. Şu sinüs bölü kenar, sinüs bölü kenar birbirlerine eşit olmalı, oranlı olmalı ya da eşit olmalı, hangi tabir kullanıyorsak. 1 bölü 2 ters çevir, yani şöyle 4 ile işleme girerse 1 bölü 8 olur. Sinüs x eşittir 6. İçler dışlar yaparsak 6 bölü 8 bizim cevabımız olur. 2 ile de sadeleştirsek bizi 3 bölü 4'e götürür. Burada da aynısını hemen uygulayalım arkadaşlar. Hangisi uygun sonu yapın. 120'nin karşısında sinüs 120 bölü 6 sinüs 45 bölü x. Sinüs 120 kök 3 bölü 2 değil mi? Bunu düzenlersek kök 3 bölü 12 olur. Burası da kök 2 bölü 2 olur. Çarpı x. İçler dışlar yaptığımızda x eşittir. Aslında 2'yi yolluyoruz sadece. Onu da unutmayın. 2 kök 3 bölü 12 kök 2. Sadeleştirdik. 6. Sayısal bir hata yaptık mı ona bakıyorum. Sadeleştirdik. 6. Bir dakika. Şeyi yanlış yazdık. Şurayı düzeltelim arkadaşlar. Herhalde biraz işlem hatası oldu. İçler dışarı yaptık. 12 kök 2. Şöyle işlemi yazarken ufak bir hata yapmışız. 2 kök 3. Şöyle. Sadeleştirdik. Yani altla üst yer değiştirmiş. Şunu kök 3 ile genişletirsek 6 kök 6 bölü 3 olur. Sadeleşirse o da 2 kök 6'ya ulaştırır bizi Bursa. Evet, şeyimiz bu kadardı arkadaşlar videomuz.